Bugün sizlerle oyuna gelme ihtimali en yüksek skinleri inceleyeceğiz. Champions iki bin yirmi bir çekilişi devam ediyor. Komple seti bir kişiye hediye edeceğim. Katılmanız için yapmanız gerekenler kanalıma abone olmak, yorumlara katıldım yazmak, videoyu beğenmek. Çekilişimiz cumartesi günü açıklanacak. Bugün değil yani, haftaya cumartesi. Aralığın dördünde açıklanıyor çekilişimiz. Herkesin bir tane katılma hakkı var. Katılan arkadaşlarımızın bir şey yapmasına gerek yok. Şimdiden hepinize bol şanslar. Yeni skinlerimize geçelim. Champions iki bin yirmi birde başladı. Champions iki bin yirmi bir bitiminde Valorant'ın, yani Riot'un çıkaracağını, bak şu an kesin bir şey yok ama kalıbımı basarım çıkacağından. Çünkü League of Legends'ın böyle en büyük turnuvası var mesela. O turnuvayı kazananın skinlerini çıkarıyorlar karakterleri. Orada şampiyonlar var. Şampiyonlara mesela S G T kazandı. S G T takımına özel beş tane skin çıkarıyorlar. G iki kazandı. G ikiye özel beş tane skin çıkarıyorlar. Ben bu Champions iki bin yirmi bir etkinliğinde olmasa bile, yani bunda olacağını düşünüyorum ama ileride gelecek büyük turnuvalarda, yeni turnuvalarda kazanan takıma özel yüzde yüz çıkacak. Bunlar büyük ihtimalle efektli falan silahlar olmaz. Yani normal silah olur. Mesela resimlerde gördüğünüz gibi G iki'nin kaplamasını yaparlar üstüne. Efektli de gelebilir tabii ilerleyen zamanlarda. Fakat ilk gelecek setin ben efekti falan olacağını düşünmüyorum. Fiyatı da ucuz miktarlarda satılır büyük ihtimalle. Böylelikle oyunda sevdiğiniz takımların skinini alabileceksiniz. Bir de artı bir yönü var mesela. Türk takımı şampiyon oldu diyelim, hani olma ihtimali biraz düşük de onun da skinini alabileceksiniz. Fakat oyuna takımların sticker'ı da eklenir. League of Legends'ta vardı mesela, Türk takımlarının sticker'ı vardı böyle ke-, e, profil resminize koyuyordunuz. Kart olarak eklenir. Kartta mesela B B L'in takım şeyini alabileceksiniz. Kartını alabileceksiniz. Ya da örnek veriyorum, Futbolist'in takım kartını alabileceksiniz. Böyle yeniliklerin gelmesi tahmin edilebilir şeyler fakat birazcık daha yaratıcı. Tyler Exe diye birisi var, böyle efsane skinler tasarlıyor. Sanki adam direkt Valorant'a skin tasarlıyormuş gibi videolar çekiyor. Attığı skinlerin de çıktığı oluyor arada. Bazı, e, koleksiyonların ikinci setini çıkıyor mesela. Onun iki üç ay sonra attığı skinler geliyor oyuna. Tyros X'in yeni çizimi de yağmacı tırpan. Daha oyunda böyle bir şey görülmedi. Riot gene şaşırtabilir. En son bildiğiniz gibi beyzbol sopası çıkardı. Yani beyzbol sopası gel çıkacağı kimin aklına gelirdi? Böyle değişik değişik saçma sapan silahlar çıkarabiliyorlar. Yağmacı tırpanın gelme olasılığı da var bence oyuna. Hani yakın zamanlarda gelmese de üç dört ay sonra ya da bir yıl sonra hani oyuna eklenebilir. Tasarımını da çok güzel yapmış bu arada. Oyuna gelse nasıl olur sizce? Güzel olur mu yoksa kötü mü olur? Yorumlarda belirtin. Zaten yağmacı setinin geleceği artık yani net, yani yüzde yüz diyebiliriz Yağmacı ikinin geleceğinin.
Çünkü çoğu skinin ikinci seti geldi. En daha yeni gelen skinimiz Seerpunk iki. Yani Seerpunk ikinin bile geldiyse Yağmacı'nın gelmeme ihtimali yok bence. Fakat Yağmacı iki geleceği zaman silah bakımından birazcık geri kalabilir. Çünkü Yağmacı birdeki silahlar zaten oyundaki en çok tercih edilen, en çok kullanılan silahlar. Yağmacı Şerif'imiz var. Yağmacı Vandal'ımız var. Yağmacı Operatörümüz var. Yağmacı Hançer'imiz var. Karambit gibi. Yani çıktığı zaman güzel olabilecek skinler gelmez. Gider mesela Ares'e gelir. Phantom'a gelebilir en güzel ihtimalle. Başka neye gelebilir? Ghost'a gelebilir. Diğerleri çöp olur genelde. Yani Shotgun'a falan gelir. Pompalı'ya gelir. Ondan sonra Odin'e gelir. Ares'e gelir. Fakat bıçağını ben çok güzel olacağını bekliyorum. Tırpan mırpan gelebilir. Ya da kelebek gelebilir. Uzun zamandır kelebek gelmiyor oyuna. Yoru'nun tarağı geldi en son. Ondan sonra bir kelebek getirmediler. Yakın zamanda da bundan sonraki gelecek skin bence birazcık hani böyle efektsiz falan yaparlar. Çünkü sürekli efektli skin sürdüler. Bir tane böyle klasik hani ucuz fiyatlı bir tane skin yaparlar. Ondan sonra Yağmacı iki gelebilir benim tahminim. Videom bu kadardı. Videomu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.